Selam, şimdi şu eritilmiş çikolatalı tosttan yaptım. Annem tost yapıyordu. Ben de yapayım dedim. Görünüş bu şekil. Bismillah. Fark var. Ne fark var derseniz ben sütsüz çikolatayla yaptım ve şekersiz yaptım. Zaten bu ekmek şekerli olduğu için garip gelecek diye düşündüm. Çok güzel. Hatta onun büyüğünü de yaptım. Annem için. Akşam saat olmuş 12. Ve ben yiyorum. En sevdiğim şey yemek. Yapmadan duramayacağın şey yemek yememek. Yemek. <laughs>